Mesleğinde kırk yılı devirdi. Tek derdi çırak bulamamak.
Şimdi kendi çocuğumuzu zor çalıştırıyor. Gelen yok yani. Her kişi lüküs hayata şey yapıyor, yöneliyor.
Teknolojiye yenik düşen bakır ve kalaycılığın Kahramanmaraş'ta son temsilcilerinden olan elli yaşındaki Remzi Uslu, çırak olarak girdiği mesleğini kırk yıldır devam ettiriyor. Uslu, kentte mesleği yapan sayılı kişilerin kaldığını söyledi.
Gelir de takar mı? Asidin kokusunun içinde lüküs hayat dururken gelir de çalışır mı? Kokuyu diyemez yani. Mecbur şey yapıyor yani gençler. Baba parasıyla geçiniyor yani. <laughs> Yani şu anda Kahramanmaraş'ta bakır sektöründe birinci sırada yöneliyor yani. İş var yoksa yapacak adam yok. Eskiden belli bu Ermeni'den belli gelen bir meslek bu yani. Çalışır yani, ekmeğini yer yani. Çıkarır. Şu anda dışarılarda usta da kalmadı. Kalacı Maraş'ta kaldı tek yani. Usta. Antep Maraş'ta kaldı.
Kahramanmaraş'ta yaşayan Remzi Uslu, çırak olarak başladığı bakır ve kalaycılık işinde kırk yılı doldurdu. Bu mesleğin şehirdeki son temsilcilerinden olan Uslu, iş yerine çırak bulmakta güçlük çekiyor.
Bizim Maraş'ta altı yedi tane usta kaldı bu çarşıda. Eskiden daha çoğdu. Eskiden Andırın garajının orada vardı dört beş tane. Eski alan orada vardı. Ee, Sele altında vardı. Yani bitti yani. Yetişen nesil son şey yani. Kalaylı kapta yemek yemenin lezzeti daha çok yani. Osmaniye'de ne de çok bakır yönelinde kalay kaplarda daha tercih ediyorlar.